Evet, Aydemir Emlak YouTube kanalından hepinize mutlu günler diliyorum. Ben Sezgin Kocabozacı. Gönen'deyiz bugün. Gönen'de 2 adet arsamız var. Onun tanıtımı için geldik. 2 adet 478 metrekare bir arsamız var burada. Konut imarlı, %30 taban oturumu, toplamda %90 imarlı. Yani 3 katlı bir bina yapabiliyorsunuz buraya. Dilerseniz 2 katlı müstakil bir ev de yapabilirsiniz. 2 tane 478 metrekare yer. Yan yana iki parsel, iki arkadaş, iki dost, baba, oğul, akraba burasını alıp iki tane ayrı bir ev yapabilirsiniz. Müstakil bir hayat yaşayabilirsiniz. Hemen yan tarafım varsa kameradan da görüyorsunuz. Yan tarafımızda bir sosyal tesis var. Organizasyon salonu var. Gönen'de üniversitenin olduğu bir bölgede. Yani burası Gönen'in en değerli bölgelerinden bir tanesi. Altay Mahallesi olarak geçer. Şehir merkezi hemen ilerimizde. Gönen Parkı yine orada. Her tarafımız buralarda. Evler var burada bol bol. Ön tarafımızda da bir motocross pisti var. Türkiye'de düzenlenen büyük motocross yarışlarının olduğu bir pist burası. Aynı zamanda bu bölgede turizm imarlı bir bölge. Yani genel olarak bakıldığında turizm imarlı bir bölge. Tabakhane bölgesi dediğimiz sanayinin olduğu bir yer var şu evlerin arka tarafında. Orası şu anda yıkılıyor. Kentsel dönüşüme giriyor. Oraya büyük kaplıca otelleri yapılacak. Bu bölgede yine turizm imarına açılmış bir yer. Aynı zamanda da konut imarlı olan yerler. Karşı tarafta daha çok otel projelerinin olacağı yerler. Burası da konut imarlı olan yerler. Yine şurada köşe bir arsamız var. Köşe bir arsanın hemen yanından girince size çok kısaca bir bölgeyi göstereceğim. Karşımızda da üniversite binası var. Bakın Gönen üniversite binası hemen buradan karşımızda, kameradan da çok rahat görüyorsunuz. Üniversite binasının da yan tarafına şu anda inşaatı devam eden 4 yıllık fakülte binası yapılıyor. Evet, bakın kameradan onu da görüyorsunuz. Yani bu bölge çok yakın bir bölge. Yani Gönen'de 4 yıllık fakültenin olduğu, şu anda hala aktif olan üniversitenin olduğu, ön taraf motocross pistinin olduğu, Türkiye'deki büyük yarışların düzenlendiği, turizm imarlarının olduğu, şehir merkezine 5 dakika, önünden sürekli dolmuşların geçtiği, ulaşımın hiçbir problemi olmadığı, terkleri yapılmış, yolları yapılmış bir alan burası. Gerçekten konforlu bir bölge. Ben çok köy hayatı istemiyorum. Bir beldede de yaşarım. Bir belde olsun, Gönen'in merkezi olsun, aradığım her şeyi bulayım diyorsanız gerçekten aradığınız arsalardan bir tanesi ve yatırımlık olarak da burası çok güzel bir şekilde düşünülebilir. Çünkü burası artık Gönen'in büyüdüğü bir yer ve tekrar tekrar söylüyorum, turizmin de burada kalbinin atacağı, başkentinin atacağı bir yer burası.
Yolumuz burada. Yolumuzdan geliyoruz. Hemen bakın burada. Burası da resmi yolumuz. Aracımıza doğru olan kısım. Resmi yolumuza doğru gideceğiz. Burada dediğim gibi organizasyon yapılan bir güzel bir bahçe var. Şirin bir bahçe var. Hemen aracımızın ön tarafındaki iki parsel yer. Dilerseniz tek tek alabilirsiniz. Dilerseniz ikisini birden burasını alabilirsiniz. Yolumuzun burası olduğunu söyledim. Aracımızın hemen önünde. Bakın şu karşıda bir ağaç var. 478 metrekare. İki tane bence güzel bir büyüklüğe sahip bir yer. Yani toplamda bir dönüme yakın bir yer alacaksınız buradan. Dediğim gibi taban oturumu %30, toplamda %90 imarlı, yani 3 kat imarlı bir bölge burası. Havadan drone görüntüleri de göreceksiniz. Bölgeyi çok net bir şekilde göreceksiniz. Gönen dediğim gibi buradan yürüme mesafesinde. Gönen'in en gelişen, en değerli bölgelerinden bir tanesi. Sizlere birçok videomuzda köy evleri tanıttık, köy arsaları tanıttık. Müstakil bir yaşam sizlere sunduk. Yine burada da Gönen'de yani hem şehir hayatını hem de köy hayatını bir arada yaşayacakmışçasına bir imkan sizlere sunduk. Dediğim gibi burada ulaşım her şeyden önce geliyor. Gönen'de aradığınız her şey var. Devlet hastanesinden tutun da aklınıza gelebilecek tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz her şey var bu bölgede. Ve tekrar söylüyorum, bu bölge geleceğe açık bir bölge, önü açık bir bölge. Artık Gönen bu tarafa doğru büyüyor. Yani biz Gönenli olarak bunu biliyoruz. Siz de Gönen'e geldiğinizde istediğinize sorun, istediğiniz yerden bilgi alın. Civardaki arsa sahipleriyle konuşun. İsterseniz esnafla konuşun. Varsa Gönen'den tanıdığınız, bildiğiniz, ettiğiniz üniversite yolunda bir arsa almak istiyorum. Bakalım size ne diyecekler. Aradığınız arsa evet burası olabilir. Çünkü burada birçok proje şu an hem belediye imar planında hem devlet nezdinde birçok proje burada uygulanmayı bekliyor. En önemli şeylerden bir tanesi Gönen Kaplıca Cenneti. Dediğim gibi yıkılmakta olan şu an bütün artık fabrika sahipleri fabrikalarını boşalttı. Kentsel dönüşüme giriyor. Yıkılmakta olan bir tabakhaneler bölgesi var. Şu an yıkım işlemleri devam ediyor. Orası yıkıldıktan sonra 200 metre mesafede bu arada bahsetmiş olduğum alan. Orası yıkıldıktan sonra oraya çok güzel 5 yıldızlı oteller yapılacak, parklar yapılacak ki Gönen'in hala hazırda olan herkes tarafından da bilinen çok da güzel bir parkı var. Bayağı büyük bir parkı var. Gönen'in parkına da, Gönen'in oteller bölgesine de buradan yürüme mesafesinde. Bakın arsamızın bittiği yer burası. Şu ağacın buraya kadar arsamız geliyor. Bu arada yine bir yol var. Bu arada yine bir yol var. Yani çift yola cephe. Bu yoldan sonra da, bu yol açıldıktan tamamladıktan sonra bu yolun önünde de yine bir parsel var. O parsel de zaten ana yola cephe. Yani ana yola cephe olan bir parsel, arası yol. Ondan sonra iki tane bizim 478 metrekare burada arsamız var.
Dediğim gibi isterseniz bir tanesini, isterseniz ikisini birden alıp, isterseniz buraya 3 katlı 2 ayrı blok dikebilirsiniz. İsterseniz buraya 2 ayrı tek katlı ya da müstakil 2 katlı dubleks bir ev yapabilirsiniz. İmar yönünden hiçbir sıkıntı yok. İnşaata hemen bugün başlayabilirsiniz. Üzerinde herhangi bir şerh, ipotek, beyan yok. Müstakil tapu alacaksınız, tam hisse alacaksınız. Yani burasının tamamı sizin, hisseli bir yerde değil kesinlikle. Şimdi sizlere bir de bulunmuş olduğumuz, tanıtmış olduğumuz iki tane arsanın ada ve parsel bilgilerini paylaşacağız. Siz de parsel sorgulama uygulamasından ya da Gönen Belediyesi Kent Rehberi uygulamasından arsamızın ada ve parsel bilgilerini girerekten çok rahat bir şekilde tüm imar planlarına, bölgenin durumuna, konumuna bakabileceksiniz. Balıkesir Gönen Altay Mahallesi 977 ada 32 parsel, 977 ada 22 parselde bulunan 2 adet, ikisi de 478 metrekare olan 2 adet, ikisi de 478 metrekare olan arsamız satılıktır. Sizlerden gelen fiyat tekliflerini mal sahibine ileteceğiz. Mal sahibiyle oturacağız, konuşacağız, bir pazarlık yapacağız. Burasını inşallah isteyen müşterilerimize hayırlaşacağız. Lütfen daha fazla sekmesini tıklayıp da açıklama kısmında fiyat bilgisine de ulaşın. Aklınıza takılan bir soru olursa, kaçırdığınız bir yer olursa, bizlere sormak istediğiniz bir şey olursa Aydemir Emlak, ben Sezgin Kocabozacı ve ekip arkadaşlarımı dilediğiniz zaman arayıp tüm bilgileri öğrenebilirsiniz. Güzel bir tanıtım oldu. Güzel iki tane arsanın çekimini sizlere gerçekleştirdim. Ben de Gönen merkezine yakın, ben de emlak değerini hiçbir zaman için kaybetmeyecek, üniversite yolunda, Kaplıcalar diyarında, oteller bölgesinde bir arsa istiyorum diyorsanız aradığınız arsalardan bir tanesi de burası. Aydemir Emlak YouTube kanalına üye olduğunuz için, bizleri takip ettiğiniz için, videolarımızı beğendiğiniz için, o güzel yorumlarınızı yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimizi de bir borç biliyoruz. Bir dahaki videomuzda ve daha nice güzel videolarda tekrardan ekran karşılarında sizlerle buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi seyirler diliyorum. Aydemir Emlak olarak herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın efendim.